Global bir krize hazır mısınız? İşte bugün bu sorunun cevabını bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Ve bu global kriz ihtimali nereden çıktı? Ondan bahsedeyim önce. Dow Jones altına karşı ayı sezonuna girdi. Ve en son ayı sezonuna girdiğinde altına karşı global bir kriz tetiklenmişti. E, bu alelade her gün her gün altına karşı ayıya giren bir emtia değil. Bunun yanı sıra makro trendler tamamen negatif. Bu iki. Üçüncüsü, A B D Başkanı dünyaya savaş açtı. Ve vergi krizleriyle resesyona doğru sürüklüyor ülkeleri. Onun dışında Rusya'yı Avrupa'ya karşı kışkırtıyor ve Avrupa'yı Rusya ile el ele baş başa karşı karşıya getirmeye çalışıyor. Bunların hepsi zaten global bir kriz yaklaştığını gösterir. Ve bunların yanı sıra bütün ülkeler altın stokluyor. Hem de deli gibi. Bu da global bir kriz için sinyaldir. Peki siz hazır mısınız? O Bitcoin'de rally bekleyenler, üzgünüm, gelmeyecek. Bu süreçte en çok kazandıracak olanlar altın ve gümüş olabilir. Önümüzdeki süreçte. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Sağlıcakla.